Ben onu şey, ben yani aradım.
Sayın arkadaşlar, şu an Diyarbakır konvoyunu kaçırdık.
Diyarbakır konvoyunu. <laughs>
<laughs> Bekir Uzman'la beraber kağıt yetiştirmeye Kekliktepe'ye gidiyoruz. İşte Emre arkadaşımız, o da bindi. Taksiye bindik, adam konvoyu kağıtları unutmuş.
Hayır yazmış tamam. Vallahi ya.
İşte şu an taksiyle gidiyoruz.
Allah belanı versin.
Uğur da taksiye binmiş yanlışlıkla.
Bizim araba değil mi?
İşte görüyorsunuz, bu bu komutan, bu olabilir.
E ya işte bu, tamam tamam bu
O komutan bu.
Ya bu bu bu.
geçtik.
İşte şu an görüyorsunuz, Kekliktepe'de iniyoruz.
Geçtik, çok geçtik.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Bekle.
Dörtlere yatma abi, gelsin üstüne.
İşte geri geri gidiyoruz şu an. Minibüsü yakaladık şu an. Konvoy yemeklerini vereceğiz. Tabi kamyonlar kamyonlar geliyor.
Dur sen yol ver de kafanı görsün.
Tamam mı lan kaçmışlar ya?
İşte Bekir Uzman'dan yorumlar. Taksi şoförü abimiz. <laughs> Ve biz Emrah'la biz de çarşıya gidiyorduk, konvoydan ayrıldık.
Tamam dur. Dur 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 dur.
İnanma oğlum, her şeyi çekeceğiz. <laughs> İşte isteyemeyerek kalırız. Şu an gidiyoruz işte. <laughs> Konvoy yemekleri.
Bekir Uzman'ı çek, Bekir Uzman.
Konvoy yemekleri kaçırmışız. Şu an teslim ediyoruz. Kağıt düştü oğlum, kağıt düştü.
Komutanım evrak düştü komutanım.
Ya bizi de tam baş başına yapacak.
<laughs>
Hadi tamam kalsın gidin.
Ya birbirimizi.
Hadi.
Hadi.
Gidelim komutanım, buyurun. <laughs>
<laughs>
İşte şu an Elazığ'ın dışındayız. Kekliktepe mevkiinde. Arabaya tekrar bindik. Yolculuğumuza Elazığ merkeze devam edeceğiz. Kağıtta ulaştırdık. Mesafe bizim işte. Minibüs gidiyor gördüğünüz gibi önümüzde. <laughs>